Çok hoş, çok hoş. Evet, bugün arabeske doyuyoruz efendim. Muhteşem konuklarımız var. Çok keyifli bir program olacak. Ee, çok şey konuşacağız. Hayata dair belki çok şey öğreneceğiz. Ama ondan önce şifa dilememiz gereken hepimizin çok sevdiği bir isim var.
Evet, bir Evet, ekranları başındaki insanlardan lütfen istiyoruz, dualarını istiyoruz. Ee, çok sevdiğimiz değerli oyuncumuz, efsane oyuncumuz Halit Akçatepe bir bir rahatsızlık geçiriyor maalesef. Ee, Allah'tan acil şifalar diliyoruz ona ve bütün sevenlerinin onun için e, bir şifa duası okumasını lütfen.
Acil şifalar diliyoruz.
Bak hemen teyzem başladı dua okumaya. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
İnşallah en kısa sürede evet sağlığına kavuşsun.
Güzel haberlerini alma, almayı umut ediyoruz inşallah.
Çünkü onlar çok büyük değerler ve bu değerleri çabuk kaybetmek istemiyoruz. Allah'tan şifa e, diliyoruz ve doktorundan evet
Diliyoruz. İlgili haberimizi, evet ilgili haberimizi bir izleyelim, sonrasında buradayız. Buyurun.
Senin keyfini mi bekleyeceğiz burada?
Adamı deveden bir düşürdük gitti.
Hababam sınıfının güdük Necmisi, Türk sinemasının usta oyuncusu Halit Akçatepe'den kötü haber geldi. Ünlü oyuncu felç geçirdi. Halit Akçatepe geçtiğimiz hafta rahatsızlanarak hastaneye kaldırılmıştı.
Konuşmuyorum seninle. Senin iyiliğin için be. Öyleyse söyle. Gene fesin yok.
Ve bugün yetmiş altı yaşındaki sanatçının sağlık durumuyla ilgili Profesör Doktor Serdar Kahraman Show Haber'e açıklama yaptı. Halit Akçatepe'nin felç geçirdiğini, sağ tarafını kullanamadığını belirtti.
Diyorum yani biz böyle alışık değiliz adam gibi inmeye bu merdivenlerden. Yani paldır küldür ineriz bir yandan.
Beyin damarları tıkanmıştı. Bir haftadır hastanede gözetim altındaydı ünlü sinema sanatçısı. Ancak tedavilere olumlu yanıt vermedi. Doktoru Kahraman sanatçının yürüyemediğini, konuşmakta zorluk çektiğini ifade etti. Sanatçı hastanede gözetim altında tutuluyor. Birkaç gün daha tedavisine devam edilecek. Halit Akçatepe daha sonra fizyoterapi ve rehabilitasyon tedavisi görecek. Bu ilk sağlık problemi değildi sanatçının. Eylül ayında da yine aynı şikayetlerle yoğun bakıma kaldırılmıştı. Ancak bu kez tedaviler olumlu sonuç vermedi. Doktoru sanatçıyı uzun bir tedavi sürecinin beklediğini söyledi.
Tüm güzel duygularımızı, enerjilerimizi yolluyoruz kendisine ve evet aynı zamanda
dualarımızı yolluyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Bir kez daha güzel haberlerini almak istiyoruz.
İnşallah.
Eğer ilerleyen dakikalarda bir gelişme olursa doktoruna bağlayıp e, doktorunu bağlayıp canlı yayında e, gelişmelerle ilgili bilgi alacağız. Efendim arkada gördüğünüz gibi mutfağımızda çok güzel yemeklerimiz var.
Hatay sofrası bugün Her Şey Dahil stüdyosunda efendim.
Hatay'da ne varsa bütün Hatay sofrasını getirdiler buraya.
Hepsi burada, hepsi burada.
Neden?
Hiç eksiğimiz yok.
Çünkü çünkü Gökhan Güney biliyorsunuz Hataylı.
Hataylı.
Az sonra bizlerle birlikte olacak Gökhan Güney. Güzel şarkılarıyla, e, güzel yemeklerle bir de çok güzel bir yemek yapacak ve güzel sohbetiyle. Ama onun öncesinde ilk konuğumuzu isterseniz alalım. Bir efsane kendisi. Hem sesiyle hem şarkılarıyla ki kim bilmez ki seni sevmeyen ölsünü.
Ya O şarkıyla bir gelsin mi?
Ya. Kocaman alkışlar. Kocaman alkışlar.
Kütahya geliyor.
Saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın. Saçlarını dağıtırsın, rüzgarlara bırakırsın. Sen sevmeye yakışırsın, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Sen sevmeye yakışırsın, seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse de senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse de senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Güzel diye sana denir, senin her kahrın çekilir. Güzel diye sana denir, Senin her kahrın çekilir, candan bile vazgeçilir. Seni sevmeyen ölsün, ölsün, seni sevmeyen ölsün. Candan bile vazgeçilir. Seni sevmeyen ölsün, ölsün, seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse de senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensin. Gelirse de senden gelsin. Bence aşkın kendisisin. Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Seni sevmeyen ölsün.